Mahalle muhtarıyım. Adım Yasemin Şahin.
Evet.
İki kızım var. İki kızımı kendim okuttum. Büyük kızım %100 burslu avukat oldu. Galatasaray'da yüksek lisans yaptı. Küçük kızım kimya öğretmeni. 90 ve 91 doğumlu. Kavacık Beykoz'da Muharrem Başkanımızı tanıyorum. Teşekkür ederim ayrıca. Tüm söylediklerine ben de doğruluyorum. Rizeli erkek bir muhtarın elinden aldım kadın olarak muhtarlığı. Ve benim evet. Ve benim Kavacık'ta o kadar Rüzgarlı Bahçe'de var ama Kavacık tarafında o kadar Kastamonlu vatandaşımız yok. 4'te 3 potansiyel oyla tek başıma ilk kadın muhtar olarak Beykoz Kavacık'ta kendi namımızı yürüttüm. Ama hiçbir Kastamonu'dan bir destek, bir birlik, beraberlik yok. Bunu görüyorum.
Bu seminerlerin de sık sık olmasını ben tasvip ederim. Çünkü bizim altyapımız yok. Bir Rizeliler Derneği'nin bir konferans salonu oluyor, birlik beraberlik oluyor. Rize altında Trabzonlularla Rizeliler birlik oluyor. Giresunlar da dahil bir Karadeniz ekibi oluyor. Doğu ekibi de oluyor ama bizim Kastamonular'da hiçbir seminer, bu tür toplantılarımız yok. Tabii ki ben de isterim gençlerden birisi. Bizler Atatürkçüyüz, Cumhuriyetçiyizdir. Herkesin her derdine koşuyoruz ve hiç kimse belli bir yere gelmiyor, gelemiyor, birbirimizi tutmuyoruz. Bundan ben de şikayetçiyim. Bu seminerlerin sık sık olmasını istiyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Kavacık'a birisini ben de yetiştirmek istiyorum. Bırakmayacağım o bayrağı.
Tamam, inşallah. İnşallah bırakmayın. Evet.
Demokrasi, halkın kendi kendini yönetmesi ise, seçimlerde sen oy kullanıyorsun. Kastamonulular olarak İstanbul nüfusunun %10'unu oluşturuyorsun. Ama aynı oranda mecliste temsil edilmiyorsun. Acaba neden bir düşün. Bu konuda herhangi bir fikrin var mı? Memleketin idari bürokrasisinde, yönetimde, görev almayı neden talep etmiyoruz? Kastamonu denetim mekanizmasını oluşturma zamanı gelmedi mi?